Arkadaşlar günaydın. Biz bugün İzmir'e çekime gidiyoruz. Halim bu yalnız. Ofise geçip ekipmanları toplayacağım. Sonra yolculuk.
Diyorum, evet efendim diyorum. Doğdu güneşim.
Dolduracağım ben sana güneşi. Ya.
Sakin ol abi, az önce sinirli değilim diyordun.
Diyebilir miyim Yasin Bey? Son videoma koydum ama.
<laughs>
Son videoma koymuştum. Sileyim mi? Ya burada kimse anlamıyor ya.
Neyi?
Ne diyorsunuz? <laughs> Ama yine de utanmadan video çekeceğim. Teşekkürler. Fakirin bir tripodu yok ki böyle. Feriha son videomun çok sıkıcı olduğunu söylüyor ama bence doğru değil. Hayatımda içebileceğim en güzel <laughs> video çekeyim. Hayatımda içebileceğim en güzel su olduğu için burada durduk. Şimdi su içeceğiz. Size göstereyim ya. Olmaz mı? Yasin Bey patronumuz.
Ben.
Arkadaşlar Rana kustuğu için vlogunu ben devam ettiriyorum. Şu an kendisi arkada yatıyor. Az önce cayır cayır kustu arkadaşlar. Yasin Bey'in de midesi bulanmış bu arada. Kusmadı çünkü o evrimsel süreçte evrimini tamamlamış bir insan olduğu için araba çok tutmuyor. Kamera buradayım.
Eliniz titriyor mu çekeceğim?
Son pişmanlık.
Evet.
Açıyorum.
Açıyorsunuz.
Açtım.
Hadi yiyin.
Çok lüzumsuz bir şey gerçekten ya.
Nasıl?
Çok iyi.
Bağımlısı mı olursun?
İyi geldi.
Ben yemeyeceğim arkadaşlar çünkü 10 TL olduğu için geri kusmak istemiyorum. Arkadaşlar biz geldik. Şimdi çekim yapacağımız mekana doğru yürüyoruz.
Just follow me.
Çekimimiz devam ediyor. Aa, burada da gelin var. Aç değilim. <laughs> Değilim.
Aç ol.
Çekim keyifli. Sadece çok sıcak. Sahnemizde bir pürüz çıktı. Onu bir gelin daha. Onu revize etmeye çalışıyoruz. Bugün yapacağımız çekim gözlük takma vakti geldi. Bugün yaptığımız çekim bir uygulama tanıtımı. Sesim geliyor mu? Hadi başlayalım. Bize bir fer gelmiş bakıyorum da.
Hala sıcak, Rana bana elbisemi giydirmedi. Umarım pişman olmam.
Sadece giymemek için benden bir destek bekledi. Ben de verdim.
<laughs>
Hezimet.
Büyük yatakta
Ama herkes izlemedi. <laughs> Herkes izlemedi.
Kahvemizi içtik, kendimize geldik. Tekrar sahile geldik. Çekim yapacağız.
Evet arkadaşlar, başıma kötü bir olay geldi. Bilin bakalım ne? Martı çarptı bana ve makinemi yere düşürdüm. Çok korkunçtu. Ekran gitti. Error ekranı verdi böyle. Bayağı üzüldüm, ağladım. Dedim gitti yani, yapılmaz artık. Sonra Kasım Bey bataryayı çıkarıp takmış geldi. Ama yine de yarın bir götürüp kontrol ettireceğim. Arkadaşlar günaydın. Dün çok yorgun olduğum için video çekemedim. Otelimize geldik, uyuduk, kalktık tekrar. Şimdi kopyalama işlemi yapacağım. Sonra da çıkacağız zaten. Dostlar fırında boyoz yedik. Meşhurmuş. Her otoparka çıkıyoruz ve çok gerici.
Arkadaşlar bizi açın kapıları. Neyse, böyle bir deneyim yaşamış olduk.
<laughs> Şimdi Fujifilm Shop'a gittik. Baktılar. Biz başka şeylere baktık. Ekipmanlara vesaire. Kamerada herhangi bir sorun yok dediler. Ama bana çok güven vermediler. O yüzden başka bir showroom'a tekrar götüreceğim ileriki zamanlarda. Arkadaşlar <laughs> ne olmaktan korktuğumuz yerdeyiz. Ben utandığım için Yasin Bey de kulaklarını <laughs> kapatıyor. Bugün cuma ve biz dün İzmir'den döndük ama ben vlogumu kapatmayı unuttum. Bir ofise geldim ve videoyu kapatayım dedim. Keyifle izlemişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>